Ve Tesis Yönetim Standartları ISO 41001 konulu sunumuyla EuroFM Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Levent Alatlı'yı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanlar, sayın hocalarım, değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi ben sizlere tesis yönetim standartları ile ilgili hızlı bir sunum yapmaya çalışacağım. Standart nedir önce? Standart bir şeyi yapmanın en iyi yolunu tanımlayan bir formül olarak düşünebiliriz. Standartları İngiliz Standartlar Enstitüsü şöyle tariflemiş. Bir ürünün imalatı, bir sürecin yönetilmesi, bir hizmetin sağlanması veya malzeme tedarikinin içerebilir, kuruluşlar tarafından üstlenilen ve müşteriler tarafından kullanılan bir dizi faaliyeti kapsayabilir der. Standartlar konunun uzmanı olan ve temsil ettikleri kurumların ihtiyacını bilen imalatçı, satıcı, alıcı, meslek birlikleri, dernekler, kullanıcı, düzenleyici gibi değişik paydaşların bilgi birikimidir. Yani standartları sadece imalatçılar oturup kendi menfaatlerine göre düzenleyemezler. O standartlar çıkarken tüketiciler de var, imalatçılar var, satıcılar var, kamu kurumları var, dernekler var, tüm paydaşlar var. TSE ise standartları çok güzel bir şekilde özetlemiş, kısa ve öz. Diyor ki tüm ilgili tarafların katılımıyla gerçekleştirilen, üzerinde uzlaşma sağlanan, yetkili bir kurumca onaylanan, ortak ve tekrar kullanımlar için hazırlanmış, uygulanması zorunlu olmayan dokümanlardır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Standartlar belki birçoğumuz zorunlu zannediyoruz. Aslında standartlar genellikle uygulanması zorunlu olmayan dokümanlardır. Her şirket bunu kendisi gönüllü olarak uygular. Ancak emniyet, sağlık gibi belli sebeplerle Bakanlar Kurulu bazı standartları zorunlu hale getirebilir. Bunlar hariç. Bu çok küçük bir kısmıdır ama birçok standart genelde ihtiyaridir. Türkiye'de TSE 1954'te kurulmuştur. Ulusal Standart Kurumumuzdur. Her türlü standartı hazırlar, hazırlatır. Dışarıda hazırlananları kontrol eder, uygunsa bunları yayınlar. Türkiye'deki standart kurumu gibi değişik ülkelerde de her ülkenin kendi ulusal standart kurumları vardır. O ülkelerdeki standartları bu kurumlar yazarlar veya yazılanları onaylarlar. Uygunsa bunlar kullanılır. Şimdi bir de her ülke belli bölgede yer alıyor. Biz Avrupa'nın bir parçasıyız. Kimisi Amerika'nın parçası, Asya'nın parçası. Dolayısıyla bölgesel standart kurumları var. Avrupa'daki kurulum CEN. CEN standartları 1961'de kurulmuş 34 tane ülke var. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla bugüne kadar 18 bine yakın standart yazmış Avrupa Standartlar Kurumu. Biz de bunları da alıp bunları da kullanıyoruz. Bir de dünyada bir büyük organizasyon var. ISO deniyor. Bu İstanbul Sanayi Odası değil. Uluslararası Standartlar Kurumu. ISO standartları diyoruz. Bunların en meşhuru ISO 9001. Hepimiz artık ezbere biliyoruz ama bunun gibi bu örgüt tarafından 24 bin standart yazılmış.
Ve 795 tane teknik komitesi var. Bu komitelerden bir tanesi de Tesis Yönetimi Teknik Komitesi. ISO TC 267 bu komitenin kodu. Ve bu da komite üyelerinin bir kısmının fotoğrafını görüyorsunuz. Bu komite 2011'de kurulmuş ve 52 tane üyesi var. Türkiye'de bu komitenin 50. üyesi oldu. Biraz geç kaldık ama sonunda bu komiteye girdik. Bu komitenin içinde 52 ülkenin 37'si katılımcı ülke, 15'i gözlemci ülke. Yani bu ne demek? Gözlemci ülkeler standartlar hazırlanırken, yazılırken görüyorlar ama hiçbir katkı veremiyorlar. Sadece izliyorlar. Ama Türkiye'nin de arasında olduğu 37 ülke standartlar üzerine yorum yapabiliyor, düzeltme yapabiliyor, görüşünü bildirebiliyor. Dolayısıyla çorbada tuzu bulunuyor ve standartlar aslında bu ekip tarafından hazırlanılıyor. Şimdi bizim Türkiye Komitesi'nin hikayesi bu senenin başında çok hızlı gelişti. Aslında TRFMA'nın üyesi olduğu Global FM'in eski başkanı Duncan Waddell'la da tanışıyoruz. Kendisi bizi ISO komitesine, yani Uluslararası Tesis Yönetim Teknik Komitesi'ne davet etti. Bunun için de TSE'ye isimlerimizi bildirdi. Bizler de TSE ile temasa geçtik. Üçlü bir yazışma sonucunda çok hızlı bir şekilde Ocak'ta sonu başladık ve 17 Mart'ta biz TSE bünyesinde ilk defa Tesis Yönetimi Ayna Teknik Komitesi kuruldu. Bu ISO'daki, SEN'deki tesis yönetim standartlarını takip eden komite. Ve aynı tarihte biz hem ISO'nun Tesis Yönetim Komitesi'ne üye olduk, hem de Avrupa'daki SEN'in Tesis Yönetim Komitesi'ne üye olduk. Komite üyelerimiz burada, Cenk Bey de burada, sabahtan Sabri Bey buralardaydı, şimdi göremiyorum. Şu anda 9 tane üyemiz var. O komitenin başkanlığını ben yapıyorum. Bahar Hanım TSE'de bizimle yetkili olan arkadaş koordinasyon, ama bu komiteye üyeler girebilir, çıkabilir, görev değişiklikleri yapılabilir. Çünkü bu tamamen gönüllü yapılan bir çalışma. Ve toplantılarımızı bu dönemde doğal olarak online yaptık. Bu dünyadaki standartlara bakacak olursak aslında bu tesis yönetimi 2000'li yıllarda başlıyor standart konusu. 2003 yılında Avrupa'da SEN standartları başlıyor. Bu komite kuruluyor. Bu komite 3 yıl sonra 2006'dan 2012'ye kadar meyvelerini veriyor. Yani burada 7 tane standart yayınlıyorlar. Buna muhteşem yediler deniyor. Ve daha sonra 2011 yılında da ISO'da Tesis Yönetim Teknik Komitesi kuruluyor. Ve bu komitede 2017'den itibaren standartları yayınlamaya başlıyor. 41001 ve 41013 önce yayınlanıyor. Sonra da 41001 en önemli standart 2018'de yayınlanıyor. Belki bunun üzerine bir de 2021 koymak lazım. O da Türkiye'de Tesis Yönetim Teknik Komitesi'nin kurulduğu tarih. Biz de bu işi biraz daha gecikmeli geliyoruz üzerinde. Şimdi bu muhteşem yedili dediğimiz standartlar önce Avrupa'da çıkıyor. 15.221 standartları. Bunların ilk ikisi Türkçe'ye çevrilmiş TSE tarafından ama diğerleri hepsi İngilizce olarak var. Fakat bu ISO'da kurulduktan sonra zaten ilk iki standart ISO tarafından da alınıyor. Biraz revize edilerek, geliştirilerek 41001 ve 41012 standartı haline geliyor. İlk standart terimler, tarifler. İkincisi tesis yönetimi anlaşmalarının hazırlanması ilgili kılavuz. Tesis yönetiminde kaliteye dair kılavuz. Taksonomi, sınıflandırma, tesis yönetim süreçlerine dair kılavuz. Alan ve boşluk ölçüm performans kıyaslaması için kılavuz. Şimdi ISO'da hazırlanan, bugüne kadar yayınlanan standartlarda 5 tane. Bunlar nedir? Birincisi sözlük, tarifler. İkincisi 41012, tesis yönetimi stratejik kaynak temini ve anlaşmaların geliştirilmesi hakkında kılavuz. 41013, tesis yönetiminin kapsamı, temel kavramlar, avantajlar. 41014, tesis yönetim stratejisinin geliştirmesi ve en son ve belki de en önemlisi 41001. Tesis yönetimi yönetim sistemleri. Aslında bu tıpkı 9001 gibi bir standart. Diğerleri bilgi veriyor, sizi eğitiyor ama 41001 sizin kurum olarak ben bu standarta uyuyorum beyanınız ve bununla ilgili ikinci taraf, üçüncü taraf tarafından kontrol edilip bunun onaylanması geçiyor. Şimdi ISO'nun tariflerine göre tesis yönetimi nedir? İnsanların yaşam kalitesini veya ana işinin verimliliğini arttırmak amacıyla yapılı çevre içinde insan, mekan ve süreçleri birleştiren, entegre eden kurumsal bir fonksiyondur deniyor. Yapılı çevre dediğimizde bir alandaki altyapı ve diğer inşaat işleri dahil, peyzaj alanlar dahil tüm binaların toplamı. Buna yapılı çevre deniyor. Artık biz bu terimleri öğrenmemiz gerekiyor. Yeni tarifi bu ISO adına. Ve burada tesis dediğimizde de bir işletmenin ihtiyaçlarını karşılamak için inşa edilmiş, monte edilmiş veya kurulmuş varlıkların toplamı. Varlık deyince de anladığımız bir kuruluş için potansiyel veya gerçek değeri olan eşya, nesne veya varlık. Bunların hepsi bir varlık. Varlık yönetimi bazen karıştırılıyor. Gördüğünüz gibi ISO'nun standartları solda. Bunları belli bir ücret karşılığında ISO'nun sitesinden alınabiliyor veya TS'nin sitesinden temin edilebilir. Ben bunu kendim bir Türkçeleştirmeye çalıştım belli şekilde. Bunların kapsamını size göstermek istiyorum. İşte kapsamı, referanslar, terimler, kuruluşun kapsamı, liderlik konusu var, organizasyon konusu var, planlama var, destek kısımları var, işletmeyle ilgili tarifler, performans değerlendirmesi, performans ölçümleri, uygunsuzluk varsa iyileştirilmesi. Aslında mantık tamamen 9001 mantığına çok yakın bir mantık. Bu tesis yönetim standartları neyi sağlıyor bize? Dolayısıyla tesis yönetim toplumlarının, topluluklarının ve kuruluşların ekonomilerinin ve aynı zamanda bireylerin yapılı çevreyle etkileşime girmesini ve verimliliği, üretkenliği etkilemek için birden fazla disiplini bir araya getiriyor. Tesis yönetimi yönettiği ve sunduğu hizmetler aracılığıyla dünya toplumlarının, ulusal toplumların nüfusunun sağlık, refah ve yaşam kalitesini etkiler.
Çok önemli bir konu. Dolayısıyla çok geniş bir etkiye sahip bu tesis yönetimi maalesef sadece Türkiye'de değil, dünyada da tanınması çok eksik. Yani dünyada da tesis yönetimi deyince insanlar işte anlamıyorlar bu konunun ne olduğunu, sadece uzmanları biliyor. Dolayısıyla bunun her seviyede tanıtılmaya ihtiyacı var. Tesis yönetiminin ortak bir yorumlanması, anlaşılması, her türlü kuruluşa fayda sağlaması için de 41001 standartları geliştirilmiş. Şimdi bu standartlarla pazarın gelişimi, ortak bir küresel yapı, destekleyici standartların varlığı güçlenecek. Sektörün değerlendirilip ölçülebileceği ortak bir temel olacak bu standartlar. Bunlar bunun ana nedeni. Küresel olarak rekabetçi bir ortamda tesis yönetim kuruluşlarının ve sağlayıcılarının performanslarının değerlendirilmesi, ölçülmesi de dahil olmak üzere ortak ilkeleri, kavramları, terimleri kullanarak kendi aralarında ve ilgili taraflarla iletişim kurmaları gerekiyor. Şimdi ne fayda sağlayacak bu standartlar? İş gücü verimliliğimizi arttıracak, iş güvenliği ve sağlığımızı iyileştirecek, çalışanların mutluluğunu getirecek, kamu ve özel sektör kurumları arasında iletişimi arttıracak ve metodoloji gelişecek, verimlilik etkinliğin artması ve maliyet avantajları sağlayacak, geliştirilmiş bir hizmet tutarlılığı olacak ve her türlü kuruluş için ortak bir platform sağlayacak. Peki bu 41001 sistemini kimler, hangi kuruluşlar kuracak, hangi kuruluşlar için geçerli bu? Entegre bir tesis yönetim sistemi kurmak, uygulamak, sürdürmek ve iyileştirmek. Bunu sadece tesis yönetim hizmet veren şirketler değil, aslında bu hizmeti alanların da kurması gerekiyor. Yani sizin bir mülkleriniz var, bunun yönetimi için bir profesyonel firmayla anlaşabilirsiniz ama sizin de kendinizin bir politikanızın olması, bir stratejinizin olması ve buna göre, bu standarta göre hizmet temin etmeniz ve buna uygun çalışmanız lazım. Ve bu yönetim politikasına uygunluğun olması gerekiyor. Şimdi bunun şeyi, standarttaki şeması bu. Demand Organization denilen üstteki şey, bu hizmeti alan kuruluş. Yani talep eden organizasyon. Sizin bir işiniz, ana işiniz var. Banka olabilirsiniz, işiniz finans işidir. Veya bir sanayi şirketi olabilir, işiniz sanayidir. İşinizle ilgili, ana işinizle ilgili stratejinizin olması lazım. Ama bu stratejinizi destekleyecek de bir tesis yönetim politikanızın, stratejinizin olması lazım. İşinizin niteliğine göre bu işi daha iyi yapabilmek için tesis yönetiminin de bir stratejiye ihtiyaç var. Dolayısıyla ana şirket, ana organizasyon tesis yönetim stratejisini belirler. Bunun bir politikası oluşur. Bu politikadan planlar çıkar. Bu planlar uygulanır ve uygulanan planlar ölçülür, kontrol edilir. Bunlar gerekiyorsa iyileştirilir. Politikalar değiştirilir gerekiyorsa ve bu sistem PUKO çevrimi gibi planla, uygula, yap, kontrol et, döner.
Altta da bu hizmeti sağlayan tesis yönetim şirketi var. Yani hem ana şirketin hem tesis yönetim şirketinin senkronize çalışması gerekiyor. İkisi de bu politikaya göre işlerini yürütmesi lazım. Bu komitede, ISO komitesinde 5 tane standart yayınlanmış. Şu anda 6 tane standart üzerine çalışılıyor. Bizler bu 6 tane standart üzerine toplantılar yapıyoruz. Görüşlerimizi bildiriyoruz. Bu ISO'nun yapısında şöyle bir yapısı var. Bizler de bu işin içine girince öğrenmiş olduk. Şu anda 8 tane çalışma grubu var. Working Group diyorlar. Bu 8 tane çalışma grubunun görevi standartları hazırlamak. Yeşil olanlar yayınlanmış standartları gösteriyor. İlk 4 komite bunları yayınlamış. Turuncu olan standartlar ise halen üzerinde çalışılan, geliştirilmekte olan standartlar. Bunlar da önümüzdeki 2-3 yıl içinde tamamlanıp yayınlanacak standartlar. Bir de 3 tane danışma kurulu var. Ben mesela şimdi AG2'nin de üyesiyim. O komitenin içinde kişisel olarak bulunuyorum ama Türkiye ekibi olarak, Türkiye Teknik Komitesi olarak tüm standartlarla ilgili görüş de bildiriyoruz. Dolayısıyla bizler de aslında bu standart işlerinde nasıl çalışılması gerektiğini öğreniyoruz. Bu da ayrı bir prosedür var. Şu anda çalışılan standartlar neler? 6 tane konu. Bir tanesi bu 41001 yayınlanmıştı ama bunun revizyonu olacak. Yani tarifler, terimler revize edilecek. 15 iyileştirilmiş tesis sonuçları için organizasyonel davranışları etkileyen tesis yönetimi diyelim. 16 tesis teknolojiyle ilgili. 17 çok önemli iş yerinde salgın önleme, acil durum yönetimi ki bunu Covid'de ne kadar önemli olduğunu hepimiz gördük. 18 tesis yönetim politikasının geliştirilmesi. 19 sürdürülebilirlik ve dayanıklılıkta tesis yönetiminin rolü. 20 performans ölçümü ve iyileştirme. Tüm bu standartlar önümüzdeki 2-3 yıllık dönem içerisinde tamamlanıp yayınlanacak. Biz 16 ve 18 ile ilgili çalışmalar yaptık, görüşlerimizi bildirdik. Diğerlerinde de geldikçe bildireceğiz. Tabii Covid olayında tesis yönetimi çok önemli bir sınavdan geçti. Küresel ölçekte, sadece ulusal ölçekte değil. Bu konuda 41001 servisi de çalışmalarını yapıyor. Bir krizde tesis yönetiminin rolünü yaşadık. Burada sabahtan İl Sağlık Müdürümüz de vardı. Tabii sağlık çalışanlarına hepsini şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten çok önemli bir iş yaptılar bu dönemde. Ama onlar kadar olmasa da onların arka planında onlara destek veren, tüm tesis yönetim çalışanları, o hastaneleri ayakta tutan, ofislerimiz boşaldı ama o ofisleri bekleyen, evlerde yoğunluğumuz arttı ama o evlerdeki artan yoğunluğun talebini karşılayan tüm tesis yönetim çalışanlarına ben burada teşekkür ediyorum. Onlar da bu hakikaten pandemi döneminde birer kahramandılar. İnsanların evden çıkamadığı dönemde onlar çıktılar ve hizmet sundular o zor şartlarda. Şimdi biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in 17 tane sürdürülebilir kalkınma hedefi var. ISO Teknik Komitesi de bu hedeflere uygun bu standartları hazırlamaya çalışıyor. 41019'da sürdürülebilirlik ve dayanıklılıkta tesis yönetiminin rolünü geliştirmek. Bu konuda çalışmalarını sürdürüyor.
Tabii standart tesis yönetimi, bu ISO 41001 standartları tesis yönetimini teşvik etmek için var. Mesleğimizin odağını, kapsamını ve uygulamasını tanımlama ve koordine etme zorunluluğuna yanıt vermek için var. Tesis yönetimini tanıtmak için var. Şimdi son söz olarak ben şunu söylemek istiyorum. Bu da Stan Mitchell, Tesis Yönetim Teknik Komitesi'nin ilk başkanı, İngiliz. Bunun bir sözü, eğer ciddiye alınmak istiyorsak standartlar gereklidir diyor. Yani daha evvelden tesis yönetim çalışanlarında bir standart olmadığı zaman siz konuşursanız konuşun sizi ciddiye almıyorlar. Ama bir standartınız varsa ve buna uyuyorsanız sizi ciddiye alacaklar. Bugün 41001 standartı ile ilgili sertifikasyon işlemi Türkiye'de henüz başlamadı ama yurt dışında yapılıyor. Şu anda benim bilgim dahilinde 100'ün altında 60'a yakın firma, uluslararası firma bu standartı almış durumda. Türkiye'de de bir iki firma bu hizmeti alıyorlar şu anda. Ama bu hizmeti alırken şöyle, firmalar önce bunun dokümantasyonunu hazırlayacaklar. Tıpkı 9001'de olduğu gibi bu standarta uygun. Bu konuda danışmanlardan faydalanıyorlar. Bu yapılan işler doğru mudur değil midir? Sonrasında da akredite bir kurum tarafından, ki bunlar genelde işte BSI gibi, işte TÜV gibi, yani uluslararası akredite edilmiş standart kuruluşları, bunlar gelip denetleyecekler ve sertifika verecekler. Tabii ki bu sertifika sahibi olunması bir kalite farkını oluşturacak ve müşteri karşısında işte biraz evvel hocamın bahsettiği gibi eğitimde o sertifikalandırmayı yapıyorsunuz, akredite olmayı sağlıyorsunuz. Bu da hizmetlerde sizin bu standarta sahip olduğunuzu, bu standarta uygun hizmet ürettiğinizi ve hizmet verdiğinizi gösteriyor. Bu hem bu hizmeti satın alan kurumlar için de önemli, hem burada hizmet sağlayıcılar için de önemli. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Levent Bey. Ve plaketinizi takdim etmek üzere Tesis Yönetim Derneği Başkanımız İbrahim Bozan. Sizi çok yorduk galiba bugün.
Ben zevk alıyorum, keyif alıyorum. Özellikle şimdi Levent Başkanıma, bizim kurucu başkanımız. Ayrıca bu konferansın hazırlanmasında büyük emeği geçti. Aynı zamanda halen bizim yönetim kurulumuza da danışmanlık yapıyor ve aramızda. Onun için ben bu plaketi verirken sadece bu sunumu için değil, bugüne kadar yaptığı, bundan sonra da yapacağı garantiyi de alalım. Ondan sonra <laughs> ve de en önemlisi dostluğundan biz mutluyuz. O açıdan bu benim için özel bir plaket oldu. Evet sevgili Üstad.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizden böyle plaket almak benim için de bir onurdur. Sağ olun. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Levent Bey size.
Sağ olun.